Gençler merhaba. Bugünkü dersimizde sıvı basıncı ve akışkan basıncını ortak testlerle beraber bitireceğiz. Yorum gücümüzü geliştireceğiz. Hemen başlayalım. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan K, L ve M kaplarının taban alanları sırasıyla A, iki A ve üç A'dır. Kaplara öz kütleleri D, iki D ve üç D olan X, Y, Z sıvılarından konulmuş. Sıvıların kapların tabanlarına uyguladıkları sıvı basınç kuvvetlerinin de eşit olması hedefleniyormuş. Buna göre hangilerinde hedefe ulaşılmış olabilir diye sorulmuş. Basınç dediğimiz şey ister katı basıncı olsun, ister durgun sıvı basıncı olsun, hatta istersen atmosfer basıncı olsun, birim alandaki kuvvet miktarıdır. Basıncın sebebi buradaki kuvvettir ki biz buna basınç kuvveti diyoruz. O zaman basınç kuvvetini yalnız bırakırsak basınç çarpı alan diye bir ifade buluruz. Yani biz A alanlı bir yüzeydeki toplam kuvveti bulmak istiyorsak o alanla oradaki basıncı çarpmamız gerekiyor. Şimdi buradaki K kabında D öz kütleli sıvı var. L kabında iki D öz kütleli sıvı var. M kabında da üç D öz kütleli sıvı var. Bunları dolduruyoruz. Ve hepsinin tabandaki sıvı basınç kuvvetlerinin eşit olmasını istiyoruz. Önce basıncı bulacağım, sonra onu o alanla çarpacağım. Birinci öncülde hepsi aynı seviyede. Dolayısıyla hepsinin H'ı ortak ki şunu da söyleyelim tabii ki basınç sıvılarda H D G ile bulunuyor biliyorsunuz. Hepsinde H ortak olduğuna göre burada üç D olduğu için tabanda üç P basınç, burada iki D olduğu için tabanda iki P basınç, burada D olduğu için tabanda P basınç var diyebiliriz. Yerçekimi ivmesi de hepsi için ortak olduğu için. Basıncı alanla çarpıyorum. üç P çarpı A'dan bu tabanda üç F'lik bir basınç kuvveti, iki P çarpı iki A'dan dört F'lik bir basınç kuvveti, P çarpı üç A'dan üç F'lik bir basınç kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. Hocam burada genişleyen kap var, daralan kap var. Konu anlatımlarında öyle bir şey hatırlıyorum. Daralan olunca basınç kuvveti büyük oluyordu, genişleyen olunca küçük oluyordu falan. Hatırlarsanız onlar bu sıvıların ağırlıklarıyla tabandaki basınç kuvvetleri arasındaki ilişkiler için konuştuğumuz şeylerdi. Burada direkt bize basınç kuvvetlerinin değerini soruyor. O yüzden P çarpı A'dan yapmalıyım. Kabın şeklinin, şemalinin bir önemi yok. Basıncı bulurum, taban alanını bulurum, çarparım. İkinci şekle bakıyorum. Şurası H kadar derinlik olsun. üç D öz kütle olduğu için burada üç P basınç var diyorum. Yani H çarpı üç D çarpı G'den dolayı, üç katsayıdan dolayı ben buna üç P dedim. üç P çarpı A'dan da üç F'lik bir basınç kuvveti olduğunu söyleyebilirim bu tabanda. Ortadaki şekle baktığımda derinlik H'tan daha küçük. Öz kütle iki D, derinlik H kadar olsaydı, sıvı seviyesi bu kadar olsaydı o zaman tabanda iki P var derdim ama iki P'den daha küçük çünkü daha sığ bir sudan bahsediyoruz. iki P'den daha küçük bir basınç mesela bir buçuk P olsa bu bir buçuk P'yi de tabandaki iki A ile çarpsam üç F'lik bir basınç kuvveti yakalayabilirim. Soru olabilir sorusu. bir ile ikinin basınç kuvvetleri aynı olabilir. Ama üçüncü şekil işleri bozuyor. Neden? Çünkü burada D öz kütleli sıvı var. H derinlikli olsa tabanda P olur derim ama H'tan daha küçük, yani P'den daha küçük bir basınç değeri var. P olsaydı zaten P çarpı üç A'dan buna da üç F derdim. Ama P olmadığı için, P'den daha küçük olduğu için bu da üç F'ten daha küçük bir sayı olmalı. Atıyorum iki F basınç kuvveti olmalı. Maalesef ikinci şeklim de olmaz. üçe bakarsak hepsinde aynı zaten. Tabanda üç P basınç, A kadar taban alanı. O zaman burada üç F'lik bir basınç kuvveti var.
En son şekil H derinlikte aynı şunun gibi. Tabanda H D G'den dolayı P basınç var. P çarpı üç A'dan burada da üç F basınç kuvvetimiz var. Ortadaki şekle baksam bunun da derinliği bu kadar olsaydı, H kadar olsaydı iki D öz kütle olduğu için H iki D G'den iki P basınç olurdu. iki P çarpı iki A'dan tabanda dört F basınç kuvveti olurdu. Ama burası H değil, H'tan daha küçük. Dolayısıyla tabandaki basınç iki P değil iki P'den daha küçük. Mesela bir buçuk P. bir buçuk P çarpı iki A'dan burada üç F'lik bir basınç kuvveti oluşturabilirim. bir olmadı, iki olmadı, üç ihtimal dahilinde. Dolayısıyla sorumun cevabı C seçeneği olacaktır. Su cenderesi sıvı ve hareketli pistonlarla oluşturulmuş düzeneklerdir. Küçük pistona uygulanan kuvvetle büyük pistonda daha büyük bir basınç kuvveti elde edilir. Evet, su cenderesinin mantığı buydu. Günlük hayattaki birçok örneği konuşmuştuk. Arabaların krikolarla havaya kaldırılması, ayağımızın küçücük bir kuvvetiyle koca arabayı fren yaptırıp durdurabilmemiz, bunların hepsi buradaki fizikle açıklanabilen şeyler. Özdeş meyve kasalarıyla oluşturulan cenderelerden hangileri dengede kalabilir diye sorulmuş. Pascal yapıyorduk hatırlarsanız. Şuradan seviye çektiğimde bu kırmızı noktadaki basınçla bu kırmızı noktadaki basıncın aynı olması lazım. Çünkü aynı seviyedeler ve aynı sıvıyla temas halindeler. Bu kırmızı noktadaki basınç neyse aynen bu sıvı tarafından buraya da aktarılacaktır. Ne var bu kırmızı noktada? Ben şu meyve kasasının ağırlığına G desem G kadarlık bir ağırlık var. Buradaki pistonun alanına A diyorum. Buradaki piston daha büyük olduğu için atıyorum buna iki A diyorum. Bu kırmızı noktada G bölü A'lık bir basınç var. Bu G bölü A'lık basınç aynen buraya aktarıldı. Peki bu kırmızı noktanın üzerinde ne var? E burada da bir kasa meyve var. Yani o da G ağırlıklı. Orada G bölü iki A var. Çünkü pistonun alanı iki A kadar. E şimdi aşağıdan bu bastırıyor. Yukarıdan onu dengeleyebilecek bir arkadaş yok. Ondan daha küçük. Değil mi? G bölü A, G bölü iki A'dan daha büyük. Bunlar böyle dengede kalamazlar. Bu sağdaki piston yukarıya doğru hareket edecektir. Çünkü eşitliği sağlayamadık. Birinci öncülüm olmaz. İkiye bakarsam buradan seviyeyi çektim. Eğer dengedeyse bu iki kırmızı noktanın basınçları eşit olmalı. Bu sefer sağ taraftan bakayım. üç tane kasa var. üç G ağırlık var. Buradaki pistona iki A dedim. Buradaki piston daha küçük, buna bir A diyelim. O zaman bu kırmızı noktada şu an üç G bölü iki A'lık bir basınç var. Bu basınç aynen buraya aktarıldı. Şu an yukarıyı üç G bölü iki A ile zorluyoruz. Acaba buna karşı koyabilecek mi bu kırmızının üstü? G ağırlıklı bir kasa var. Şurada o zaman G bölü A'lık bir basınç var. Artı şu kadarlık sıvı sütunu var. O da ağırlığından dolayı bu kırmızı noktaya basınç uyguluyor. Yani G bölü A artı bu derinliğe de H dersem H D G'lik bir basınç acaba üç G bölü iki A tarafından dengelenebilir mi? E şurası bir buçuk katsayı üç bölü ikiden. E burası bir katsayı. H D G'nin değerine göre bu ikisinin toplamı bu bir buçuk katsayılı ifadeyi verebilir. Tam sayısal değer bilmediğim için ikinci öncüle olabilir diyebilirim. Üçüncü şekle baktığım zaman seviyemizi buradan çektik. Tek bir kasa olduğu için G bölü A'lık basınç var. Bu pistonun alanı A kadar. Bu pistonun alanı iki A kadar. Burada da bir tane kasa olduğu için burada da G var. Şuradaki G bölü A'lık basınç aynen buraya aktarıldı. Bu mavi noktada. Yukarıyı zorluyoruz G bölü A ile. Yukarıdan karşı koyabiliyor muyuz? Şuradaki G bölü iki A buraya aynen aktarıldı. G bölü iki A artı bu sıvı sütunun da basıncı var. Ona da H D G diyelim. Böyle bir eşitlik yazabilir miyiz? Bunlar dengeleyebilir mi? E burası bir katsayı, burası sıfır nokta beş katsayı. E H D G de sıfır nokta beş katsayılık bir katkıda bulunursa bu matematiksel denklem gayet de doğru olur. O zaman üçüncü Öncülümüz de doğru olabilir. bir mümkün değil, iki ve üç olabilir. Sınırlar dahilindedir. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Isıca yalıtılmış bir ortamda şekildeki kabın içinde on V hacminde buz bulunmaktadır. Bu durumda kabın tabanına yapılan basınç P, basınç kuvveti F olmaktaymış. Kabın genleşmesi ihmal edildiğine göre buzun tamamı eritildiğinde P ve F nasıl değişir diye sorulmuş. Güzel. Bakın gençler, buz suya atıldığında yüzen bir maddedir. İstisna bir durumdur. Katı hali sıvı haline göre daha küçük öz kütlelidir. Yüzmesinden onu anlıyoruz. Hatta bilmek zorunda değilsiniz ama bilseniz çok işinize yarar. Buzun öz kütlesi sıfır nokta dokuz gram bölü santimetre küp iken suyun öz kütlesi birdir. Şimdi burada on V hacminde buz var dediği için bir akıl yürütme yapacağım. Bakın bu sıfır nokta dokuz öz kütleyi şöyle açabilirim ben. Sonuçta öz kütle dediğim şey M bölü V. Bu buzun hacmi on V ise ben buradaki V yerine on V yazsam o zaman bu sıfır nokta dokuz katsayı için kütle yerine de dokuz M yazarım. dokuz bölü ondan sıfır nokta dokuz gelsin diye. Şimdi ben bu arkadaşı eritsem, su yapsam öz kütlesinin bir olması gerekmiyor mu? Evet. Bu sıfır nokta dokuzluk öz kütle bire dönüşecek mi? Evet. Ben bunu erittim diye H iki O moleküllerinde artma azalma söz konusu mudur? Hayır. Aynı H iki O molekülü, sadece birbirlerine göre konumları değişiyor katı sıvı gazda. Bunların sayıları artmıyor ya da azalmıyor. Buharlaşma ihmal. Dolayısıyla bu buz eridiğinde kütlesi dokuz M ise suya dönüştüğünde de dokuz M'lik suyumuz olacak. Fakat öz kütle bir olacaksa eğer buradaki hacim yerine dokuz V yazmam lazım. Bu da bana neyi gösterir? Ben buzu eritirsem on V'lik buz olur sana dokuz V'lik su. Bunu basıncın hal değişmeye etkisinde de konuşmuştuk. Basınç buzun erimesini kolaylaştırıyordu. Sebep? E çünkü zaten buz eridiğinde hacmi küçülen bir madde. Adam zaten küçülmeye çalışıyor suya dönüşürken. E sen bir de basınç uygularsan ekmeğine daha da çok yağ sürüyorsun. Bunu kolaylaştırıyorsun. O yüzden basınç buzun erimesini kolaylaştırır diye yorum yapmıştık son dersimizde. O zaman buradaki buz eridiğinde daha az yer kaplayan, mesela şu kadar yer kaplayan dokuz V hacminde suya dönüşmüş olacak. Bu suya dönüştüğünde kabın tabanındaki basınç ve kuvvet değişmiş olabilir mi? Hocam basıncı yorumlayamam ki, yani katıyken buzun ağırlığı bölü alan yapacaktım. E sıvıyken de H D G yapacağım. Yani ben bunları nasıl yapacağım ki, bambaşka şeyler. Hayır, bambaşka şeyler değil. H D G'yi de ben buradan türetmiştim konu anlatımını hatırlarsanız. Yani ben suya dönüştüğünde de G bölü A'dan düşünebilirim rahatlıkla. Bu kabın tabanındaki şu alana A kadar desem erime olsa da olmasa da bu A aynı A. O zaman benim burada bakacağım yukarıdan gelen kuvvette bir değişiklik var mı? G'de bir değişiklik var mı? dokuz M kütleli buz dokuz M kütleli su oldu. Kütle değişti mi? Değişmedi. O zaman yerçekimi ivmesi değişmediğine göre ağırlık da değişmedi. Yani basıncımız değişmez gençler. Aynı yüzeye aynı ağırlıkla basıyorum. İster katı olayım ister sıvı olayım, maddenin türünün ne önemi var? Hem katı hem sıvı ağırlıklarından dolayı basınç uyguluyorlar. H D G bambaşka bir formül değil. Bu da buradan türetilmişti. İkisi aynı şey zaten. O yüzden basınç değişmez. E bu G zaten basınç kuvvetini temsil ettiği için ve bizim ağırlığımız değişmediği için basınç kuvveti de değişmez diyebiliriz. Ama bir noktayı da konuşmak lazım. Bazı öğrenciler şunu düşünmüş olabilirler. Hocam yine konu anlatımınızdan şunu hatırladım. Biz düzgün katılarda da, yani zeminle doksan derece yapan katılarda da, işte silindir, dikdörtgen prizma, küp gibi katılarda H D G yapabiliyorduk. Evet, yapabiliyorduk. Sıvılarda da H D G yapabiliyoruz. Evet, yapabiliyoruz. O zaman ben H D G'lerden düşünmek istiyorum. Bu katı için, bu sıvı için. Tamam, düşünelim. Buz halindeyken bu adamın H'ı daha fazlaydı. Suya dönüştüğünde hacmi küçüldüğü için bunun H'ı azaldı. O zaman sıvı hale geçtiğinde basıncın azalması gerekmez miydi hocam?
E, öz kütlesi de arttı. Katı haldeyken buraya sıfır nokta dokuz yazıyordun. Sıvı hale geçtiğinde buraya bir yazıyorsun. Yani bu adamın evet yüksekliği azaldı ama öz kütlesi arttı. Matematiksel olarak hesap yapmak isteyen hesaplasın. Yine bu ikisinin eşit olduğunu bulur. Ama orayla uğraşmaya gerek olmadığı için ben direkt G bölü A'dan bütün soruyu yorumlayabilirim. Sorumun cevabı E seçeneğidir. Düşey kesiti şekilde verilen K ve L kaplarında belirtilen yüksekliklerde aynı sıcaklıkta su bulunmaktadır. Vana kapalı durumdayken K kabındaki X noktasına etki eden sıvı basıncı P X üç P'ymiş. Bunu hemen tanımlayalım. Burada bir vana var ama kapalı. Dolayısıyla iki kap arasında bağlantı şu an yok. X noktasında bir basınç tanımlanmış, değeri üç P'ymiş. Buradaki basıncın sebebi bu arkadaşın üzerindeki sıvı sütununun ağırlığıdır. Onu da H D G ile hesaplayabilirim. Ne kadar buradaki H? bir, iki, üç H. üç H D G'ye kitap üç P basınç demiş. Tamam. Vanayı açıyoruz. Suyun akışı duruyor. L kabındaki Y noktasına etki eden sıvı basıncı kaç P olur? Şu Y'nin basıncını konuşacağız. Bu vana açıldığında bu sular böyle kalabilir mi yoksa bir akış mı başlar? Önce bunu anlamamız lazım. Günlük hayat tecrübelerinizden hocam tabii ki sağ tarafa doğru su akar diyebilirsiniz ama yine de bir konuşalım. Pascal yapıyorum. Şuradan bir seviye çektim. Her yerde aynı su var. O zaman aynı seviyedeki bu X ile şu noktanın basınçları eşit olmalı. Bunun tepesinde ne var? üç H yükseklik var. O zaman üç P'lik bir basınç var. Bunun tepesinde H var. O zaman burada P'lik basınç var. Sen bu vanayı açtığın anda, bu ikisi arasında bağlantı kurulduğu anda burası yüksek basınç, burası alçak basınç olduğu için bu aradaki su kütlesi yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket edecek. Yani su akmaya başlayacak. Buradan su eksildikçe burası azalacak, burası artacak diyebiliriz. Ne zaman duracak bunlar? Bu mavi nokta ile bu mavi noktanın üzerindeki basınçlar eşitlenene kadar hareket olacak. E zaten H D G yaptığımız için ikisinin de üzerinde aynı H olması lazım ki basınçlar eşitlensin. Bu da ne demek? Sol taraftaki sıvının üst seviyesiyle sağ taraftaki sıvının üst seviyesi aynı olacak demek. E o zaman şekil de kolay bir şekil aslında. Şu adamı ben direkt şuraya alsam seviyeler eşitlenmiyor mu? Bakın burada alanlar verilmiş. S alan, S alan. O zaman şurası komple iki S alan. Uzunluk gibi duruyor ama kesitten konuştuğumuz için üç boyutlu hayal edin. E burası S alan, burası S alan, burası da S alan. Dolayısıyla toplam burada da iki S alan var. Bu bir bölme hayal edildiğinde H çarpı iki S'lik hacim demek. Ben bunu buraya aldığımda tam sığıyor mu buraya? Evet, bu da H çarpı iki S, aynı hacim. Bu siyah artık yok. Bu siyah buraya geldi. Seviyelerimiz eşitlendi mi? Soldaki kapta bu seviyedeyiz. Sağdaki kapta da bu seviyedeyiz. Eşitlendi. Bakın yeni durumda X'in üzerinde iki H yükseklik var. iki P basınç oldu. Bu mavi noktanın üzerinde iki H yükseklik var. iki P basınç oldu. Basınç farkı kalmadı. Su akışı durdu. Bana Y'yi soruyordu. Y noktası ne kadar derinlikte şu an? bir, iki, üç. Buradan düşündüğümde bu arkadaş üç H derinlikte. Dolayısıyla üç H D G kadar basınç var. E, üç H D G'ye üç P demiştim. Yine üç H D G var. O zaman kaç P olmuş? Yine üç P olmuş. Sorumun cevabı E seçeneğidir. Laboratuvarda gruplara özdeş boş plastik şişeleri dağıtan öğretmen şişeleri şekildeki gibi masanın kenarına koyduktan sonra şişenin ağzına sığacak büyüklükte kağıttan hazırladıkları topu şişenin ağzına yerleştirmelerini söyler. Sonra şişenin ağzına doğru hızlıca üfleyerek kağıt topu şişenin içine atmaya çalışmalarını ister. Gruplara başaran var mı diye sorduğunda başaramadıklarını görür ve bunun nedenini sorar. Buna göre hangileri bu olaydaki aynı ilkeyle açıklanabilir? Gerçekten bunu deneyin, bunu yapmanız çok zordur. Tabii küçücük bir kağıdı şişenin ağzına koyup üfleyin demiyorum. Burayı kapatacak kadar, çok da sıkışmasına da gerek yok ama kapatacak kadar bir kağıdı sıkıştırın Ve üflemeye çalışın. Boş şişeye atabiliyor musunuz? Biraz zordur. Neden? Şimdi normal şartlar altında şişe boşken içerisinde hava vardı, dışarısında hava vardı. Dışarıdaki şeyi atmosfer basıncı olarak tanımlarsak içerideki şeyi de atmosfer basıncı kadar basınç olarak tanımlayabiliriz. Çünkü burada kağıt yokken rahatlıkla hava geçişi oluyordu burada. İçeride P sıfır var, dışarıda P sıfır var yorumunu yapabilirdik. Ben burayı kağıtla kapattıktan sonra da içeride hala P sıfır var. Sonuçta buradaki hacmi değiştirmedim. Bu P sıfır oluşturacak kadar gaz miktarı var burada. Belli bir hacimde. Dolayısıyla içerisi P sıfır, dışarısı P sıfır. Sen burada üflediğinde Bernoulli prensibi gereği buradaki havayı hızlandırıyorsun. Hızı artan akışkanın basıncı azalır. Yani diyelim ki içeride yetmiş altı santimetre civa ya da bir atmosfer açık hava basıncı kadar basınç var. Dışarıda da aslında bu vardı ama sen bu yetmiş altı santimetre civayı oradaki havayı hızlandırdığın için düşürdün. Dışarıda daha az basınç var. Mesela yetmiş santimetre civalık bir basınç var şu an dışarıda. Ya da ne bileyim sıfır nokta dokuz atmosferlik basınç var. Şişenin içi yüksek basınç oldu. Şişenin hemen dışı alçak basınç oldu. Akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket etmeye zorlanırlar. Yani aslında şu an bırak buradaki kağıdın içeriye girmesini, içerideki hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru bu kağıdı zorluyor. Çünkü oradaki hava dışarı gitmeye çalışıyor. Çünkü bu kağıdın burasından etki eden basınç buradaki arkadaş tarafından artık karşılanamadığı için kağıt dışarıya doğru zorlanıyor. O yüzden bu kağıt içeriye doğru üflememize rağmen girmiyor. Öncüllerde de Bernoulli ilkesini aramamız lazım. Çünkü aynı ilkeyle açıklanabilir diye sormuş. Tank gibi ağır araçlarda tekerlek yerine palet kullanılması, bu tamamen basınçla ilgili ama Bernoulli prensibi akışkan basıncıyla ilgili bir şey değil. Palet kullandığında tank çok ağır bir araç olduğu için, bu kuvvet çok büyük olduğu için diyorsun ki bari alanı büyütelim, basınç nispeten daha az olsun. O ağır araç çamura, toprağa saplanmasın, rahatlıkla hareket edebilsin diyoruz. Bunun Bernoulli ile hiç bilgisi yok ama. Rüzgarlı havalarda şemsiyelerin ters dönmesi. Konu anlatımında direkt bu örneği konuştuk. Şemsiyenin üzerinden geçen hava geometri gereği daha hızlı, altından geçen hava daha yavaş, daha hızlı hava orada alçak basınç oluştururken yavaş hava yüksek basınç oluşturur. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru bu şemsiye zorlanır ve şemsiye ters döner. Tamamen Bernoulli ilkesiyle alakalı bir durum. Hortumun ucunu sıktığımızda suyun daha hızlı fışkırması. Hortumun ucunu sıktığımızda niye daha hızlı fışkırıyor? Çünkü akışkanlar daha dar bir alandan geçerken hızını arttırıyorlar. Bu süreklilik prensibiydi. Konu anlatımında bunun ispatını yapmıştık. Eğer akışkanlık bozmuyorsa, akan suda böyle kesikli yapı oluşmuyorsa, bir bütün halinde su akıyorsa kütle korunumu vardır, hacim korunumu vardır. Yani birim zamanda o hortumun içinden geçen su miktarı bellidir. E, hacim gereği alan küçüldüğünde mecburen aynı hacmi yakalamak için daha hızlı hareket etmen gerekir. Yani silindir geometrisi düşünelim. Şöyle bir hacimde suyun var. Sen diyorsun ki sen daha küçük alana sahip olacaksın. E, aynı hacmi yakalamak için daha uzun bir silindirin olacak. Yani aslında işte su bir saniyede şu kadar yer değiştiriyorsa şimdi bu kadar yer değiştirmek zorunda. Bu da hızının artması demek. İşte buna süreklilik prensibi diyoruz. Bu sorunun cevabını iki üç açmışız ama ben bu üçüncü öncülü kabul edemeyeceğim. Çünkü bu Bernoulli ilkesi değil. Bernoulli ilkesi bunun Devamında. Hızımızın arttığı yerde de basıncımızın azaldığını söylüyoruz. Ama suyun daha hızlı fışkırmasıyla oradaki basıncın azalması arasında bir bağlantı kuramayız. Bu örnekte mesela herhangi bir alan küçülmesi, büyümesi gibi bir durum var mı? Hayır, yok. Çünkü o örnek direkt Bernoulli'nin kendisiyle ilgiliydi. Dolayısıyla sorumun cevabı C değil B şıkkı olmalı. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapalı bir kap sıvıyla doludur. Şişirilmiş esnek bir balon yumuşak ve esnek bir lastikle X noktasına bağlanmıştır. Pistona uygulanan F kuvveti balonu şekildeki konumda dengede tutmaktadır. F kuvveti arttırıldığında yargılarından hangileri doğru olur diye sorulmuş. Şimdi bu sistem dengede. Bu sistemi bir konuşmamız lazım. Örneğin buradaki balon esnek, büyüyebiliyor, küçülebiliyor. Böyle duruyorsa balon içerisindeki havanın basıncıyla bunun etrafındaki sıvı basıncı dengede demektir. Dengede olmasaydı balon daha çok büyürdü ya da daha çok küçülürdü. Aynı şekilde pistonu incelediğimde de buradaki F kuvveti aslında neyi tutuyor? Bu su sol tarafa doğru akmaya çalışıyor. Bu piston su tarafından bir basınç kuvvetiyle itiliyor. Buradaki suyun bu piston üzerinde bir basıncı var, bir P var. O P ile bu pistonun alanını çarparsam basınç kuvvetini bulurum. Çünkü basınç kuvveti basınç çarpı bütün yüzey alanıdır. Ve bu piston da dengede ise basınç kuvveti kadarlık bir kuvvetle tutuyorum demektir. Soru diyor ki bu F kuvvetini arttır. Ben bu F kuvvetini iki F yaparsam basınç kuvvetinden daha büyük bir değere sahip olurum. Bu piston sağ tarafa doğru gitmeye başlar. Yani atıyorum şuraya gelir. Suyu sıkıştırmış olurum. E hocam suyun gideceği bir yer yok ki. Su nereye gidecek? Balonu küçültecek. Çünkü sen şu an bu sisteme ekstra bir basınç aktardın bu arkadaş sayesinde. Şu an sistemdeki toplam basıncı arttırmak zorundasın. Çünkü sisteme dışarıdan bir basınç eklendi. Pascal prensibi gereği artan bu basınç sıvı tarafından her yere aynen aktarılır. Kabın bu duvarına aktarılır, kabın bu duvarına aktarılır, buraya aktarılır, buraya aktarılır ve hatta balona aktarılır. Şimdi balon zaten güzel güzel dengede duruyordu. Şimdi ne oldu? Dıştaki su basıncı arttı. Kendisi küçük kaldı, balon küçülecek. Ama bir de şu var. Balonun hacmi küçüldükçe balonun içerisindeki havanın basıncı da büyüyecek. Yani sonsuza kadar küçülmeyecek balon. Dıştaki basınç balonun içerisindeki basınca eşit oluncaya kadar küçülecek. Sonra tekrar bir denge durumu oluşmuş olacak. Yani balon küçüldü, şu kadar kaldı. İçinde artık daha fazla basınç var. Çünkü dışındaki sıvıda daha fazla basınç var. Pistona etki eden basınç artar. Evet, eskiden F bölü A yapıyorduk. Bu pistonun alanına A dersek F bölü A'lık bir basınç oluşturuyorduk. Şimdi iki F bölü A'lık basınç oluşturduk dışarıdan. Piston etki eden basıncı arttırdığımız için zaten sağ tarafa doğru hareket etti. Balonun hacmi küçülür. Aynen öyle olur. Balonun içindeki hava basıncı artar. Aynen öyle olur. Bütün bunları zaten konuştuk. Sorumun cevabı E seçeneğidir. Düşey kesiti şekildeki gibi olan eşit bölmelere ayrılmış bileşik kapta D, iki D, üç D özkütleli sıvılar dengedeymiş. Buna göre K, L, M, N, P noktalarının basınçları ile ilgili hangileri doğrudur denilmiş. Güzel, bakalım. Öncüllerde şu eşittir, bu eşittir gibi şeyler var. Burada üç farklı sıvı var. üç D, D, iki D özkütleli. Bu sorular Pascal sorularıdır. Şuradan bir seviyeyi çekersin. Burada L noktası var. Burada M noktası var. Burada da ben bir nokta belirledim. Bu üç tane kırmızı nokta mavi sıvıyla temas halinde mi? Evet. Hepsi aynı seviyede mi? Evet. O zaman hepsinde aynı basınç var. Bu L'nin üzerinde üç birimlik yani üç H yüksekliğinde sıvı var. Ve öz kütlesi üç D. O zaman bu L noktasında dokuz H D G'lik bir su basıncı var. Bu basınç aynen buraya da aktarılır. Aynen buraya da aktarılır. M noktasında da dokuz H D G var. Bu kırmızı noktada da dokuz H D G var. Hocam yanlış hesap yapıyorsunuz. Burada dokuz H D G olamaz. Çünkü bunun üstünde o kadar basınç yok. Burada dokuz H D G varsa yukarıya doğru iter. İtemez ki, burası kapalı. Sistem dengede. Burası dokuz H D G olmak zorunda. Şimdi bunun üzerinde iki H yükseklikli pembe sıvı var. Öz kütlesi de D. O zaman şu an bu kırmızı noktada iki H D G var. E dokuzu nasıl tutacak bu adam? dokuz yukarıya doğru itiyor bizi. iki ile karşı koyamam ki. Kap var. Kabı delsek zaten su fışkırır. Evet, tutamazsın iki ile ama kap bizi tutuyor. Bize yardımcı oluyor. Ne kadarla yardımcı oluyor sizce? Tahmin edebileceğiniz üzere yedi H D G'lik basınçla yardımcı oluyor. Burada etki tepki var. Bu pembe sıvı yukarıyı bir basınç kuvvetiyle zorluyor. Kabın tavanına etki eden bu kuvvet etki kuvveti ise o zaman kap da sıvıya bunun tepkisini uyguluyor. İşte bu tepki basınç kuvveti yedi H D G'lik bir basınç oluşmasına sebep oluyor. yedi H D G artı sıvının kendisinden gelen iki H D G toplamda dokuz H D G'dir. Yani bu N noktasında gençler kabın tavanında yedi H D G basınç var. Aynı şeyi üçüncüsü için de yapabiliriz. Burada dokuz var ama bunun tepesine baktığımda H derinlikli iki D öz kütleli sıvı var. Yani sanki şu an burada iki H D G varmış gibi. E var, sıvıdan kaynaklı o var. Bu P noktasını delsem sıvı fışkırır çünkü iki ile dokuzu tutamazsın. Tuttuğumuza göre sıvı bize yardım ediyor. Ne kadar ihtiyacımız var? yedi H D G'ye ihtiyacımız var. O zaman bu P noktasında yedi H D G var. yedi artı ikiden dokuzu tutuyoruz. L noktasında dokuz, M noktasında dokuz, N'de yedi, P'de yedi var diyebiliriz. K'yı da soruyordur. K'yı hiç konuşmadık. K basit zaten. Üzerinde bir bölme var. üç D öz kütleli sıvı, üç H D G'lik basınç var K noktasında diyebiliriz. Hocam buradaki tavanı saymıyor musunuz? E oraya değmiyoruz ki. Orayla bir etki tepki etkileşimimiz yok ki. E burası da boş. Gaz falan da yok. Dolayısıyla K noktasında sadece bu sıvı sütununun ağırlığından kaynaklı basınç var. K ile N eşittir. Hayır, N'de yedi var, K'da üç var. Bakın bunu buraya niye koyduk? Bazı öğrenciler Pascal'ı yarım yamalak öğreniyorlar. Seviye çekiyor. Bak buradan seviye çekiyor. Diyor ki K ile N aynı seviyede diyor. Bu arada bunlar gözüksün bir. Çok karmaşık oldu burası. K ile N aynı seviyede diyor. Basınçları eşittir diyor. Pascal prensibini böyle uygulayamazsın. Aynı seviyede olacaklar ve aynı sıvıyla temas edecekler. K mavi sıvıda, N pembe sıvıda böyle bir eşitlik yazamazsınız. Sebeplerini konu anlatımlarında konuştuk. Bu yanlış. L ile M eşit mi? L'de dokuz var. M'de de dokuz var. Aynen öyle. Bu doğru. N ile P eşit mi? N'de yedi var. P'de de yedi var demiştim. Evet, bu da doğru. iki ile üçe doğru dedik. Sorumuzun cevabı D seçeneği. Geldik bu testimizin son sorusuna ama buradaki şekil için sizden özür diliyorum. Çünkü bir dizgi hatamız olmuş. Sizin kitabınızdaki şeklin bu olması gerekiyor. Başka bir sorunun şekliyle karışmış maalesef. Bir kenara şu şekli çiziverin, üzerinden konuşalım. Şekildeki gibi ağırlığı önemsiz pistonla dengede olan sistem su buharlaşmayacak şekilde alttan ısıtılıyor. Isı alışverişi sadece su ve gaz arasında olduğuna ve kabın genleşmesi önemsiz olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi ısı alışverişi sadece suyla gaz arasında. Ben bunu alttan ısıttığımda suyu ısıtmış oluyorum.
Konveksiyon yoluyla buradaki enerji gaza aktarılacak ve gaz da ısınmaya başlayacak. Neticede biz şu an aslında gazın sıcaklığını arttırıyoruz. P V N R T'den düşünürsek hocam sıcaklık artıyorsa oradaki gazın basıncı artıyor hemen dememek lazım çünkü burada hacim de var. Dikkat ederseniz burada ağırlığı önemsiz, rahatlıkla hareket edebilen bir piston var. Mevcut durumu incelesem dışarıdan açık hava basıncı etki ediyor. Piston aşağıya doğru hareket etmediğine göre bunu tutan burada bir gaz basıncı var. Pistonun ağırlığı önemsiz olduğu için de açık hava basıncı kadar gaz basıncı olmalı. Bu eşitlik sağlanmalı ki orada dengede kalabilsin piston. Şimdi sen gazın sıcaklığını arttırdığında ilk an için gazın basıncını arttırmış olursun. P gaz daha büyük hale gelir. O yüzden bu piston yukarı çıkmaya başlar. Fakat yukarı çıktıkça hacmi artar. Dolayısıyla basıncı azalır. Yani o sıcaklığın artışından kaynaklanan basınç tekrar azalır ve yine bu eşitliği yakaladığında piston durur. Yani biz bu gazın sıcaklığını sonsuza kadar arttırmıyorsak bu piston da sonsuza kadar yükselmeyecektir. Sıcaklığını arttırdık ve kestik olarak düşünebiliriz. En nihayetinde bu piston dengeye gelecek ve yine son durumda şu eşitliği yakalamış olacaksın. Gazın basıncını değiştirememiş olacaksın ilk duruma göre. Ama bunun için ne bedel ödedik? Piston daha yukarıda dengede kaldı. H mesafesi arttı. Gazın H yüksekliği değişmez diyor. Hayır, artar. Gazın basıncı değişmez. Evet, değişmez. P sıfır kalmaya devam eder. Tabana etki eden toplam basınç değişmez. Bir kere önce toplam basıncı konuşalım. Bu suyun tabanındaki toplam basınç nedir? Üzerindeki bütün ağırlıkların oluşturduğu basınçtır. P sıfır dediğin şey atmosfer kaynaklı bir basınçtır. Atmosferin ağırlığından dolayıdır. Dolayısıyla burada atmosfer basıncı aynen var. Artı buradaki sıvı ağırlığından dolayı basınç uygular. Şu mesafeye de H üssü diyeyim. H üssü D G kadarlık sıvı basıncı vardır. Kapalı kaplardaki gazın basınçları ihmal olduğu için o adam ekstra bir basınç katkısında bulunmaz. Dolayısıyla bu kırmızı noktadaki toplam basınç budur. Konu anlatımında da benzer bir şey konuşmuştuk. İyi de hocam buradaki gazın da bir basıncı var. Gaz da suyu aşağı doğru itiyor. Nasıl toplam basınca katkısı olmaz? Hatırlayın yine aynı mevzuda demiştim ki bu suyun fotoğrafını çeksek. Evet, yukarıdan P gaz etki ediyor, doğru. O zaman bu kırmızı noktadaki basınç yukarıdan etki eden P gaz artı suyun basıncıdır. E hocam atmosfer basıncını niye yazmıyorsunuz? Ben şu an suyun fotoğrafını çektim Newton'da yaptığımız gibi. Aslında atmosferin suyla bağlantısı yok ki. O bağlantıyı kuran gaz. Suya direkt etkisi olan gaz. O yüzden onu yazdım. Ama bu iki denklem aynı şey zaten. P gaz P sıfıra eşit değil mi? Evet. E buraya P sıfır yazarsam bu denklemi buluyorum zaten. Yani buradaki gazın işlevi aslında aracı görevi görmek. Yukarıdaki P sıfırlık basıncı aynen aşağıya aktarıyor. Kendisinden de bir şey katmıyor. Çünkü kendisinden bir şey katması için ağırlığının etkili olması lazım. Kapalı kaplarda gazların ağırlıkları ihmal. Çünkü gaz miktarı az. Tamam hocam, toplam basınç bu olsun ama biz ne yaptık? Suyu ısıttık. Su ısındığı için genleşmiştir. Genleştiği için yükselmiştir. Buradaki H üssü artmıştır. O yüzden toplam basınç artar. Hayır, değişmez. Bakın suyun da ağırlığından dolayı basınç olduğu için suyun ağırlığı bölü alandan basıncını hesaplayabilirim. Tabandaki bu alan değişti mi? Hayır, bu sabit. Suyu ısıttık diye ağırlığında bir değişiklik oldu mu? Hayır, olmadı. Su aynı su. O zaman suyun tabandaki basıncı değişmez. Ama hocam su genleştiği için H üssü artmıştır. E su genleştiyse öz kütlesi de azalmıştır. D eşittir M bölü V. Basıncı arttı çünkü yüksekliği arttı diyorsun. Yani hacmi arttı diyorsun. E burada hacim artarsa öz kütle azalacaktır. Dolayısıyla bu toplamı değiştiremezsin. Üçüncü öncülüm doğrudur. Sorumun cevabı D seçeneğidir.